Tunç Şatıroğlu, on yedi virgül doksan seviyelerinde baskılanan dolar, T L kuru için ciddi uyarılarda bulundu. Manipülasyona dikkat çeken Şatıroğlu, her an patlamanın yaşanabileceğini ifade etti. Temmuz ayına ilişkin açıklanacak olan Amerika enflasyonun etkilerini değerlendiren Şatıroğlu, dananın kuyruğu kopacak değerlendirmesinde bulundu. Piyasa analisti Tunç Şatıroğlu, dolar, T L için manipülasyon uyarısında bulundu. Yatırımcıya sabırlı olun uyarısı yapan Şatıroğlu, baskılanmanın Ağustos ortalarında bitebileceğini ve yükseliş trendine geçeceğini ifade etti. Altının yükselişini ise çok sayıda erkene bağlayan Şatıroğlu, yatırımcıyı uyardı. Peki altın düşecek mi? Dolar ne kadar olacak? İşte detaylar. Çarşamba günü Amerika'ya ait enflasyon verisi açıklanacak. Eğer veriye göre Temmuz verisi Amerika'da enflasyon verisi Haziran'da zirve yapmışsa piyasalarla ralli bekleriz. Burada çekirdek enflasyon kısmı var, genel hatlarıyla söylüyorum. Piyasanın bunun pozitif algılamasını Temmuz ayından gelen yükselişlerin artmasını beklerim. Özellikle borsa ve kripto paralarda. Çarşamba günü dananın kuyruğu kopuyor. Amerikan on yıllıklarda bir yükseliş var, Fed Başkanı da bunu söylüyordu. iki bin yirmi Ağustos'undan beri yükseliş var diyor. on üç Haziran'a kadar devam etmiş. on yıllıklar düşmeden altın ve gümüşte yükseliş beklemeyin. Beklentiler değişince düşer. Fed agresif olarak faiz artırmazsa olur. Petrol fiyatlarında düşüş olmalı diyordum. Oldu. Omuz baş oldu. Boyun çizgisi kırıldı. Faizler ikinin altına gidecek gibi. Ekim'de olabilir. Amerika'da faizler düşecek. Bunun için çarşamba günkü veride bu olacak. Bu düşüşler olursa, altında yükseliş beklemek lazım. bin altı yüz seksene kadar geldi. Kritik dirençlerin üzerine geçti. Ala daha dönmedi. Bugünkü bin yedi yüz seksen yedi şu an. bin yedi yüz seksen altı üzerine haftayı kapatması lazım. Gümüş geçen hafta ala döndü. Bu hafta yükseliş devam etti. yirmi virgül altmış beş seviyesine geldi. Bu kritik bir hedef. Gram altında bin yüz otuz iki ilk hedef. Yükselişin devam ettiğini görüyorsunuz. Haftalıkta ise bir sıkıntı görünmüyor.